Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, şöyle haritamızı göstereyim. Neredeyiz? Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'dan Diyarbakır sınırlarından geçip Batman'a doğru ilerleyeceğiz. Son durağımız Batman. Yollara düşme vakti.
Sola dönün.
Yükümüz de var. Batman'a yük bulduk çok şükür. Yük bilgi ekranını da unutmazsam
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
koyacağım, paylaşacağım. Evet, ikinci çıkıştan çıkacağız. Şöyle bir dönelim abi. Batman'a da uğramamıştım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bir Batman yapalım şöyle. Diyarbakır sınırı içerisinden geçip Diyarbakır'ı da görmüş oluruz hem. Tam il içinden geçiyor muyuz onu bilmiyorum ama Diyarbakır'a gitmiş kadar oluruz geçmesek de içinden.
Düz ilerleyin.
Evet, düz devam. Evet, nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Ben iyiyim çok şükür. Keyfim de yerinde. Sesimden, enerjimden belli oluyordur zaten. Evet, yeniden yollara düştük. Yollar çekiyor bizi dostlar. Biz de yolların kahrını çekiyoruz artık. Vallahi keyif veriyor şu ETS2. Gerçekten ayrı bir dünya. Sanal ortam dahi olsa bu tır sürmenin verdiği keyif. Bir de arka plana müzik koyuldu mu of. Daha ne olsun. Tabii ben şu an müzik şey yapamıyorum. Dinleyemiyorum çünkü çekimdeyim. Çekimde müzik açarsam direkt telif yerim zaten. O yüzden hiç riske girmeye gerek yok. Bazı eski videolarımda falan müzik koyuyordum. Tabii telifsiz müzikti onlar. YouTube Stüdyo'nun kütüphanesindeki telifsiz müziklerdendi. Orada da öyle şeyler yoktu. Yani kaliteli müzikler, ne bileyim pop müziktir. Türk pop müziği, yabancı pop. O tarz şeyler yoktu maalesef. Yani keyifli müzikler yok. Öyle söyleyeyim. O yüzden koymuyorum. Ama konuşacak bir şey bulamadığım zaman mecbur yapacak bir şey yok. Telifsiz YouTube'un müziklerinden koyuyordum. Bazı videolarımda hızlandırılmış kısımlara da müzik koyuyordum.
Müzikle ayrı güzel oluyor diyeceğim o. Şu an biz motor sesinin şeyini yaşıyoruz, heyecanını. Bizim şu anki müziğimiz motor sesi, retarder sesi, ortam sesi falan. Bunlarla idare ediyoruz. Evet, 92 kilometrede hızımız var. Evet, koltuk ayarını yaptım şu an. Biraz daha iyiyim. Arada bir şey yapıyorum böyle. İleri doğru kaymaya başlıyorum ufaktan. O zaman da direksiyon tutuş şeyi bozuluyor. Kötü oluyor yani. O yüzden arada bir koltuk <laughs> ayarımı yapıyorum. Rahat sürmek önemli. Sonuçta yarım saat, bir saat geçiyoruz, bunun karşısındayız. Bazen saatlerce. Ergonomik şeyi önemli yani. Ne kadar rahatsan o kadar rahat sürersin. Keyif alırsın. Oturma pozisyonu rahatsız olduğu zaman keyif alamazsın yani. O yüzden oturuş pozisyonu, ergonomi falan güzel. Bir de oyuncu koltuğu falan da olursa gerçekten daha keyifli, daha böyle tadında oluyor. Direksiyon seti de öyle. Kaliteli bir direksiyon setiniz olursa daha da keyif alırsınız. Benim direksiyonum kaliteli değil tabii ama kendim yaptım. El becerilerimi kullanaraktan böyle bir sistem geliştirdim. Gayet memnunum ben. Direksiyon alma gereksinimi duymuyorum o yüzden. Bazıları yazıyor, abi bununla ne uğraşıyorsun, bunu yapacağına git direksiyon seti al falan filan. Yani ben bundan keyif alıyorum. Keyif almasam, hani zevk almasam şu sürüşten ben zaten hemen alırım. Hiç durmam, param var zaten. Çok şükür yani. Ben onda değilim yani.
Ben biraz mantıksal düşünüyorum hani. Şu an ne bileyim kendim bir direksiyon yapmışım. Sağa çeviriyorum, sağa dönüyor, sola çeviriyorum, sola, daha ne olsun yani. Niye ben ekstra para döküp direksiyon alayım yani? Zaten vitesli direksiyon da sevmiyorum.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ben otomatikçiyim. O yüzden direksiyon setine gereksinim duymuyorum ha. İleride belki işin seyri değişirse alırım tabii.
Sağa dönün.
Orası ayrı. Ama ben gayet memnunum. Farkımız tarzımız diyorum yani. Evet, bu arada Diyarbakır'a giriş yaptık. Diyarbakır'ın içinden geçiyoruz anlayacağınız. İyi oldu içinden geçmemiz. Ayrıyetten bir de Diyarbakır seferi yapma gereği duymam.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Evet, dediğim gibi dostlar, ben halimden memnunum. Direksiyonumdan memnunum.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Milisaniyelik gecikmeler var. Ama gördüğünüz gibi çok da büyük gecikme yok yani. Saniyelik boyutlara ulaşsa eyvallah, o zaman zevk de alamam. Ama şu anki gecikme kabul edilebilir yani. Sonuçta telefon sensörü ve ağ bağlantısı üzerinden çalışan bir sistem. Yani o nedenle gayet normal. Ve milisaniyelik gecikme olması çok çok iyi yani.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Saniyelik olmasındansa milisaniye olması daha iyi.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Arada bir ufak kopukluklar olabiliyor ama nadiren oluyor. Öyle söyleyeyim. Yani direksiyon seti almamı gerektirecek bir durumum yok. Gayet memnunum, keyif alıyorum. Diyeceğim bu dostlar. Hatta yazayım neden bu videonun kapağına falan kapak oluştururken neden direksiyon seti almıyorum diye bir başlık yaparsam güzel olur. Bu videomda buna değindim çünkü hem bu soruyu çokça soran olmuştu. Onlar bu videomu izler, görüşlerimi, fikirlerimi onlara duyurmuş olurum.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Böyle yani.
Sola dönün.
Baksana abi, ben keyifle oynuyorum şu an.
İnan Logitech'ten daha kaliteli benim direksiyon. Görüntü açısından tabii. Sonuçta Scania direksiyonu yapmışım. Daha ne olsun. Direksiyon kalınlığı olsun, hissiyatı olsun bayağı iyi. Sağlam da direksiyon bana bir 10 sene gider rahat. Nasıl olsa kendim yapıyorum, ileride bir şey olur eder. Yenisini de yaparım. Hiç sorun değil benim için yani. Evet dostlar, Batman'a da yaklaştık herhalde. Evet, seni bir sollayalım biz. Biraz gaza bastım. 100 kilometre hızlara ulaştım. Eyvah, ışık var ama hızlıyım yani, ani frenle de durmak istemedim. Yapacak bir şey yok. Direksiyon seti dışında gaz ve frenim de var ayağımın altında yani. Klavye ile pedal sistemi yaptım. Basıyorum duruyor, basıyorum gidiyor yani. Onda da bir sorun yok. Gayet güzel sistem. Vites gereksinimi duymadım. Otomatik vitesçi olduğum için. Vites yapmamı da isteyen arkadaşlar vardı. Onlara da bir seslenmiş olayım buradan. Vites gereksinimi duymuyorum ben. Otomatikçiyim. Evet, Türkiye Petrolleri. Evet, ileride cami falan var, binalar var. Batman'a giriyoruz artık. Tabelayı da gördüm. Evet. 57.600 müydü? 5 milyon, 5 milyon yoktur nüfus ya. Batman keşfedildi.
Evet, soldan çıkacağız.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şirketi gördüm hemen. DPD şirketi. Buraya yükümüzü teslim edeceğiz ve videomuzu sonlandıracağız.
Sola dönün. İyi bir sefer oldu.
Oo, DAF'a bak be, modifiye. Gerçekten güzel, hoş durmuş DAF'a. Burada da Holland Style Scania. Evet, geri geri yanaşalım. Evet dostlar, kapanışımı yapayım ben o sıra. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımı Instagram Kadir Karaman Official hesabımı takip ederek ulaşabilirsiniz. Evet, diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.